Sitemizin kurucusu, imtiyaz sahibi sevgili Mehmet DALKANAT hocamızı huzurlarınıza davet etmek istiyorum.
Buyursunlar efendim.
Kendisine, kendisine Orhan Gazi Şiir Grubu adına küçük bir plaket hediyemiz olacak. Huzurlarınızda vermek istiyorum hocam.
Bu benim için çok büyük bir sürpriz oldu. Programda yoktu hayatım böyle bir şey.
Ben böyle sürprizler yaparım.
Evet, çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, hiçbir şekilde programımızda yoktu. Böyle bir şey beklemiyordum da ama e, böyle bir jestin e, olması da çok duygulandırdı şu anda.
Ağlamayın.
Yani yok, ağlamayacağım ama e, tebrik edeceğim sadece. Güzel bir düşünceydi. Bir boşluğu dolduruyordu. E, çok çok teşekkür ediyorum. Ben mikrofonu almışken e, bir iki kelime daha değil mi?
Almışken devam edelim.
Benim de kendilerine tabii e, ayrıca jestlerim olacak. Değerli dostlar, e, şiir sever dostlarım, şiir sevdalıları. Biz e, bir şiir sevdalısı, bir şiir sever olarak, bir edebiyat sevdalısı olarak yola çıktık. Bu yolculuğumuzda öncelikle siz değerli e, konuklarımızı, bizi yalnız bırakmadığınız için, bu sevdanıza bize eşlik ettiğiniz için, böyle bir toplantıya katılmakla aslında şiire, edebiyata ve sanata olan sevdanızı bir anlamda ispat ettiğiniz için hepinizi bin can ile her zaman olduğu gibi selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum. Hepinize gönül veriyorum, el veriyorum, yürek veriyorum. Şunu da e, özellikle belirtmek istiyorum. Dünya çok çabuk değişiyor biliyorsunuz. Çok hızlı bir değişim süreci içerisindeyiz. Birazcık önce Sabahattin abi kardeşimiz aslında bu süreçten bahsettiler. Şuradan başlamıştık, buraya doğru gidiyoruz diye. Bir zamanlar şiir, sanat ve edebiyat adına ancak bireysel karizmalar vardı. Kendini feda eden insanlar vardı. Her şeyini veren insanlar vardı. Ömrünü veren insanlar vardı. Bunlardan çağdaş olan, yaşayan veyahut da geçmişte kalmış Nazım Hikmet gibi, Mehmet Akif gibi, Necip Fazıl gibi, daha bunların e, Cemal Süreyya gibi yaşayan şairlerden Neci, Sezai Karakoç gibi olanları sayacağımız gibi daha biraz geçmişlere gittiğimizde Yunus Emre'leri, Mevlana'ları da bunun içerisine dahil edebiliriz. Ama bugün Maalesef geldiğimiz çağda artık bireysel karizmalar, yani kendini bu sevdaya tek başına adayacak yetenekler, kabiliyetler kolay kolay çıkmıyor. Biz de dedik ki bir Mevlana olamayız belki, belki bir Yunus olamayız ama bir Yunus kadar, bir Mevlana kadar fedakarlık yapabiliriz. Kendimizi ortaya koyabiliriz. Onlar hiçbir şey beklememişlerdi. Ne olursan ol gel demişlerdi. Ve Anadolu'nun bugünkü günlere erişebilmesi için feda edebilecekleri neleri varsa feda etmişlerdi. İşte biz de mavi iklimler olarak yola çıkarken yolculuğumuzda bir değil bin parçaya bölünerek her birinizin o Yunus'tan bir parça olarak kabul ederek, her birinizi Mevlana'dan bir parça olarak kabul ederek bir bütün halinde yola devam etmeyi amaçlayarak, hedefleyerek, kendimize bir sevda oluşturarak yola çıkmaya karar vermiştik. İşte bu yolculuğumuzda sizler kadar, sizlerin fedakarlığı kadar, buralara kadar teşrif etmeniz kadar, bütün bu yorgunlukları hiçbir şey beklemeden, hiçbir karşılık beklemeden, buralara kadar taşımanız kadar bir takım arkadaşlarım da var ki bu yolculukta mavi iklimlerin bizzat oluşumunda, yürütülmesinde, bugünlere gelmesinde çok büyük fedakarlıklar, yorgunluklar, zahmetler ortaya koydular. İşte bunlardan bir tanesi bugünkü organizasyonumuzda emeği geçen Hayatcan Öztürk hanımefendi olduğu gibi bir diğer hanımefendi de yine bütün bir meşakkatine, telaşına rağmen mavi iklimlerin tüm yorgunluğunu üzerinde taşıyan Nursel Bingöl hanımefendiydi. Yine bütün bir görevlerine, sorumluluklarına rağmen şiirlerinizi alıp bir kanevşe gibi kelime kelime, harf harf dokuyan, onları düzelten, renklendiren yine bir hanımefendi daha vardı ki bugüne kadar mavi iklimlerin gelmesinde çok büyük bir emeği vardı. Canan Erol Başaran hanımefendiydi. Ben sizlerin huzurunda onların bu emeklerine, böyle bir yolculukta bu yükleri omuzlamalarının bir karşılığı olarak belki değmeyecek ama küçük bir hatıra olarak da olsa ödüllendirmek istiyorum. Onun için e, öncelikle Hayatcan Öztürk hanımefendiden başlayalım sahnede varken. Öbürleri de hazırlansın bu arada tabii. Evet. İnşallah bundan sonraki şiir sevdalısı olarak yolculuğumuzda birlikteliğimizi devam ettirmek ümidiyle diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Abi ya benim haberim yoktu. Bu nereden çıktı şimdi?
Benim de haberim yok.
Hiç haberim yoktu.
Benim de haberim yoktu. Benim için de sürpriz olmuştu.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, şiir yolumuz hep birlikte olsun, hep mutlulukla olsun, huzurla olsun diyorum. Tekrar teşekkürler.
Evet, Nursen Bingöl hanımefendiye de şimdiye kadar gerek sizlerle olan iletişimleri, gerekse radyo yayıncı arkadaşlarımızla olan o dövüşleri, kavgaları, gelleri, gitleri belki karşılamayacak ama bu gecenin, bu toplantının anısına ve hatırasına kendilerine çok teşekkür ediyor. Bundan sonraki yolculuğumuzda bizi yalnız bırakmayacağı sözünü de almak istiyor.
Teşekkür ederim. Gerçekten beklemiyordum. Çok çok teşekkürler Mehmet Bey. Teşekkürler.
Rica ederim efendim, bu e, karşılık değil ama
Şimdi e, Nursel ablamız bizim Mavi İklimler'in radyo sorumlusu. Bazen kendisini ziyarete giderim. O bana gelir ve radyo programında konuk alırım kendisini. Ben mikrofondayken, yayın yaparken uzaktan konuşur. Abla gel bir iki kelime de sen söyle derim. Şöyle mikrofonu yaklaştırırım.
Şöyle konuşamam.
Hiç konuşamaz. Bu yüzden hemen mikrofondan e, uzak durdu kendisi.
Ne yapayım?
Ben de çok teşekkür ediyorum verdiği emekler için.
evet, e, Canan Erol Başaran hanımefendiyi de hepinizin şiirlerinin elinden geçtiği, tek tek okunduğu, kelime kelime harf harf belki düzeltildiği bir emeğin e, kahramanı efendim.
Mavi İklimler net sitesini açtığınızda anlık ileti panomuz vardır. Orada dostlar birbirlerini selamlar. Orada bir sevgi pınarı vardır. Sevgili, sevgisini bütün yüreklere akıtır. İşte o sevgi pınarı sevgili Canan Erol Başaran.
Bundan sonraki yolculuğumuzda da inşallah birlikteliğimizin devam etmesi ümidiyle.
Bir de katılım belgesi, oylat hatırası.
Bir kelime alalım sizden. Ben de Nursel ablam gibi çok sevmiyorum konuşmayı. Ama burada olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederiz. Bundan sonra da birlikte olalım. Sevgiler.
Evet, sevgi pınarı dedim ya, sevgisini sundu sadece. Çok teşekkür ediyoruz. Evet hocam,
Efendim ben e, mikrofonu bırakacağım size, yani endişeniz olmasın.
ben kesmem lazım yoksa sen hayatta bırakmazsın mikrofonu.
Değerli dostlar, değerli Mavi İklimler dinleyicileri, şu an radyoları başında bizi dinleyen, gerekse burada teşrif etmiş olan değerli dostları, bu Yunusça ve Mevlana'ca yürüyüşümüzde birlikteliğimizi daha nice yıllar, daha nice toplantılarda paylaşmak ümidiyle saygılarımı, sevgilerimi sunuyor. Güzel bir e, şiir gecesi, güzel bir e, paylaşım olacağı ümidiyle hepinize hayırlı geceler, iyi eğlenceler diliyorum. İnşallah bundan sonraki toplantılarda da birlikteliğimiz devam edecek. Ama şunu da unutmayalım ki dikensiz gül olmaz, kovuksuz koz olmaz, çürüğü olmayan ağaç, meyvesi olmayan ağaç da olmaz. Elbette eksiklerimiz olacak, elbette yetersizliklerimiz olacak. Bunları sizin hoşgörülerinize sığınıyor, affınızı diliyor. Bundan sonraki toplantılarda daha nice birliktelikler ve beraberlikler yaşamak ümidiyle Allah'a ısmarladık diyorum.
Çok